Merhaba arkadaşlar. 31 Temmuz yasası artık kesin dedik ama ne zaman gelecek? Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Şimdi Sayın Bakan'ın tavırlarına bakıyoruz da gerçekten rahat yani. Gerçekten çok rahat. 2 yıldır içeride boşu boşuna sizin yaptığınız hatalar yüzünden çürüyen insanlar var. Binlerce kişi bu. Binlerce kişi. Ve bunun hata olduğunu biliyorsunuz. Daha yasa çıktı. Çıkar çıkmaz söyledik biz bunu yani. Ben hemen söylemeye başladım yani. Bu yanlış, hemen düzeltilmesi lazım. Yok. Aradan 2 sene geçti. 2 sene. Hala önümüzdeki günler diyorsunuz. 9. yargı paketine Kasım'da başladınız. Önümüzdeki günler dediniz. Bir sonraki Kasım'da çıktı. Bu da mı öyle olacak? Buna da aynı şekilde işte bütçeden önce başladınız. Önümüzdeki günler, önümüzdeki günler. Aa, yaz geldi. Temmuz'da meclis kapalı. Ne oldu? Hadi diyecekler Ekim'de. Sonra yok bütçe var, cart var, cürt var. Şimdi 40 madde diyorsunuz. 9. yargı paketinde olduğu gibi bunu da gidip 9-10 maddeye düşürürsünüz. İçeride insanlar çürüyor, boşuna bir gün bile yatsa yazık değil mi ya? Boşuna yattığını biliyorsunuz. Boşuna, sizlerin hatası yüzünden. Kendi hatası ayrı. Onun için yatsın. Ama sizin hatanız yüzünden ve her gün yeni kişiler giriyor içeri. Yarın cezası gelen içeri giriyor. Ya bunların vebalini nasıl ödeyeceksiniz? Ya bu rahatlık nedir ya? Bu AKP'deki rahatlık nedir ya? 10. yargı paketi bilmiyorum. Ya bunu niye yargı paketine koyuyorsunuz ki bunu? Bu bir hata. Tak hemen verin önergeyi. Düzeltin hemen anında. İstediğiniz her şeyi lak diye geçiriyorsunuz. Bunu kabul etmeyecek Millet Meclisi'nde bir tane milletvekili var mı ya? Şu yasayı getirin, şu düzenlemeyi. Deyin ki burada bir yanlışlık oldu. 31 Temmuz öncesinde cezası kesinleşmemiş kişiler bundan faydalanamadı. Halbuki daha önce suç işlemişlerdi. Bunu düzeltelim deyin. 10 dakikada geçer o. 10 dakika, 10 saniye ya. Kabul edenler etmeyenler edilmiştir, geç. Bu. Bu kadar basit.
2 senedir bekliyor bu. 2 sene. Bir seneyi zaten öyle yediniz. Bir senedir de hadi tamam yapacağız dediniz. Bir sene de öyle geçti. E şimdi meclis kapanacak. Yine mi bekleyecek insanlar? Bu artık yani insaf sınırını yani böyle yerlerin dibine getirdi ya. Yani insafınız orada şu anda. Binlerce kişinin, binlerceyi bırak bir kişinin bile bir gün yatmasından vicdan azabı duymanız lazım. Binlerce kişi 2 senedir yatıyor. Siz hala önümüzdeki günlerde diyorsunuz ya. 10. Yargı paketini tekrar söylüyorum. Niye bekliyoruz ya? Ne gereği var 10. Yargı paketine? Binlerce kişi ağzınızın içine bakıyor. Önümüzdeki günlerde lafından başka hiçbir şey duymuyor hiç kimse. Allah razı olsun.